Selamünaleyküm abilerim, merhaba kardeşlerim. Abilerim bir kadro çıkarttım. Böyle on dokuz tane kuş. Hepsi arka tepe. Bakın içinde çakmaklılar var. İçinde e, humeynler var böyle. İçinde miskiler var. Bakın içinde arka tepe Araplar var. İçinde bir tane çorum çıplağı var orada benim uçum kümesinden buraya getirdiğim. Böyle güzel dumanlar var. Arka tepe. Arka tepe ballı var. Çok da ucuz açacağım ha bunlar. on dokuz tane kuş var. Bakın burada yine dumanlı var. Ankara style. on dokuz tane kuş. Bunların hepsi sadece yedi yüz lira. Bunların hepsi sadece yedi yüz lira. Bakın böyle arka tepe miskiler var. Araplar var. Açık renk dumanlılar var. Maviler var. Ee, bu şekilde bakın. Bunlara ne deniyordu ya? Yani Kuveyt miskisi var. Ballı var. Orada yine çingene mavi var. on dokuz tane böyle arka tepe. <clears throat> Sadece yedi yüz lira bunlar abiler. Sadece yedi yüz lira. Hepsi arka tepe, hepsi. Bakın çingene mavi dişinin güzelliğine bakın. Çok güzeller, çok. Ya yem parası bile değil ya arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben. Ah. Yani şu dediğimiz paralar yem parası bile değil. Zaten bir daha kolay kolay böyle kadro getirmeyeceğim. Alanlar alacak yani, öyle söyleyeyim. Böyle ucuz, bir daha ucuz kadrolar getirmeyeceğim. Çünkü yoruyor beni. Çok kuşla uğraşıyorum. on dokuz tanesi sadece on dokuz tanesi yedi yüz lira. Bakın yeme vurmayan, yeme saldırmayan yok. Ama şu da bir gerçek ki tüy mevsimi çok ağır geçti. Hayvanlar adam akıllı tüye giremedi. <clears throat> Dolayısıyla ne olacakları çok da belli olmuyor. Bir anda bakmışsınız ölüyorlar. Tüyü atlatamıyorlar, ateş yapıyorlar. Oraya bir tane daha kuş atalım. yirmi yapalım burayı, yirmi. Kış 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 kış. Şuraya bir tane daha kuş atalım, yirmi yapalım orayı. Şu yakışıklı ballı yatalım şuraya. Ön perçem ballı yatalım. Başka arka tepe yok çünkü elimde. Hepsi burada.
yirmi tane kuş abiler, alın işte. Hepsi yedi yüz lira. Yani bu kuşların tanesi kaç liraya geliyor? otuz beş liraya geliyor. otuz beş liraya siz bu kuşları büyütemezsiniz. Yem parası bile değil arkadaşlar. Al. Yani istediğimiz para şu kuşlara, istediğimiz para bu kuşların yem parası bile değil. Birazdan bu gözleri de yemleyeceğim. Akşam yemlemesi yapacağım. Ben bir sabah yemliyorum, bir akşam yemliyorum kuşları. Yani dediğim gibi bunlar artık eski, e, e, önümüzdeki süreçte böyle uygun kuş satmayacağım arkadaşlar ya. Yoruyor, çok yoruyor. Onlarca kuşla uğraşmak adamı çok yoruyor. Dolayısıyla aldınız aldınız, almadınız bir daha böyle ucuzlukta, uygunlukta kuş bulamazsınız. Öyle söyleyeyim yani. Lütfen like atalım. Hemen atalım. Unutuyoruz sonra beyler, abiler. Hemen like atalım lütfen. Rica ediyorum. Arka tepe Araplar, Humeyniler, miskiler, ballılar, çakmaklılar. Bakın şu eski miskinin güzelliğine bakın.